Dedim ben sana. Sana diyorum bu kapmaya yarıyorsun. Erkekler fotoğrafta böyle olur. Fotoğrafta kadar yakışıklı değil böyle ama daha uzun fotoğrafta
Selam, selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
fotojenik değil bu arada. Ha, aynen. Biraz kilo vermesi lazım. Bugün zaten bollu bayağı.
Herkese selamlar, hoş geldiniz. Merhabalar.
Yok. Ha.
Selam Selda, Berkay. Ne yapıyorsunuz?
Çünkü işte videodan birini beğendiğini görmüyorum. Hiç özel beğendim. Çok adam durmuyor. Bir adam durmuyor.
Nurhane hoş geldin kızım.
Canlı daha iyi diyorum da fotoğraftan anlaşılmıyor. Süt kardeşim yani. Özürlü olur. Bir de ben ona çok evde bakamam ki kardeşim.
Hamburger aldım canlar. Azerbaycan'a selamlar, hoş geldiniz.
Ben onu kardeşim gibi. Evet cidden kızım özür ederim. Sana yapmaya çalışıyorum ama.
Ünye'ye selamlar, memleketim.
Vazgeçtim. Bye bye.
Bu arada giren herkes beğeniye basarak girsin. Lütfen.
Güzelsin.
Bir de buradan hediye de atılıyormuş kız. Isparta'ya selamlar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor canlar? Hava rüzgarlı, hırka giydim ya. Şu halime bak. Üşüyorum resmen İstanbul'da.
Evet, ben çok güzel yapıyorum.
Sormayın ya. Isparta'dasın. Hoş geldin Vlog Sinem. Kız bu Airbase neydi? Airbase mi ne? Şeyi çok güzel.
Gerçekten
Patatesleri mükemmel.
olsun. Belki başkası
Ne diyor bu ya?
Medine'den selamlar. Aleyküm selam. İyiyim, biraz daha iyiyim arkadaşlar. Bugün daha iyiyim. İsmail bazen açıyorum ya yayın, ne yapayım? Bu konuk da bekleniyor diyor. Ne konuğu kız? Yüzüm evet şişti. Euroları bozmaya geliyorsunuz. Gelin anam oh.
Şükür Allah bir yerden yükseltir inşallah.
Gelin.
O da olur ya bence. Ama abinin bence yaşlı bir şeyler atılması lazım. Bir cesaret bir şey yani.
En son paylaştığım
Sabit kalırsa değil mi? Değişmezse iş.
gönderiliyor Elif, oradan hediye gönderiliyormuş burada. Türk Bey sana selamlar. En son paylaştığım yemek videosunda, dünkü paylaştığım videoda hep kaşık, tabak sesi gelmiş. Vallahi özür diliyorum hepinizden. Artık ne bileyim naylon kaşık kullanacağım sizin için. Artık kağıt tabak kullanırım. Ne yapayım? Sesinden gıcık olanlar varmış. Olabilir, Elif varmış hediye buradan atılıyormuş. Hediye atabilen varsa bir denesin, bilmiyorum. Ben Beşiktaşlıyım. Azerbaycan'a geleceğim kuzum. Ne bileyim ya. Burada var hediye var. Geçen atmışlar. Yayın takılıyor mu? Ay Kamil, Allah seni kahretmesin. Şu anda yayın yok mu? Tamam Sinancığım, atacağım. Bugün dedim canlı açayım. Şu anda yayında donma mı var? Yayın donuyor mu? Yo. Yo, güzel gözüküyor. Buradan bakıyorum. Ha bak hediye geldi. Bak hediye attılar. Kim attı bunu? Bak biri hediye attı bana. Kim attı bunu? Kedicik geldi. Kim o, ismi ne? Ay tamam Kamile. Selamlar Nick. Teşekkür ederim. Hoş. Hediyeyi kim attı? Teşekkür ederim ama. Biri hediye attı ama.
Şimdi de işte.
Yazsın kim attığını. Vallahi ismini görmedim. Bir hediye attı bana ama. Elif sen mi attın hediye? Elif attı herhalde. Ha, Yasmin sen mi attın? Çok teşekkür ederim. Elif de 10 TL falan bir şey yazıyordu. Anlamadım. Ne o? Ha, sen de attın. Bak hediye atılıyor arkadaşlar. Filizciğim selamlar. Yasmin attı. Elif de attı herhalde. Elif de 10 10 attı. Ha. Başka hediyeler var mı? Atın bir gör. Heyecanlandım kız, çok değişik. Şifre mi istiyor? Ne şifresi? Bakayım. Ha, anladım. Bakıyor selamlar. Bol bol euro atın. Evet ben de bir göreyim. Ha, hesap şifresi Yasmin. Anladım kuzum. Burası Air neydi? Arbes. Arbes ama benim Türk İngilizcem hiç iyi değil. Ha, Softban'da öyleydim aynen. Aa, biri attı, kedi attı. Ay kedi attı biri. Bakayım kim, ismini okuyacağım.
Yani dolabını falan her şeyini alırsın yatağında sonradan değişirsin.
Euro üzerine
Yatağın
HG. Teşekkür ederim. Oha Elif 21 TL mi attın sen şimdi? Onu anlamadım.
Kedi atan euro üzerine attı.
Ha?
Kedi atan euro üzerinden attı.
Ha, anladım. Her sos al Nil.
Zaten genelde oldu
Horses. Horse mi?
Hayır, zaten alması mantıklı çünkü şimdi annesi
Ha, Hayriyeciğim çok teşekkür ederim. Cansın kuzum. Ay bir tane daha geldi. Yasmin teşekkür ederim.
Euro üzerine attı.
Kız ben ara sıra açayım böyle canlı yayın ha.
Bu işaretleri euro üzerine atıyor.
Ha. Ay ne güzelmiş kız burada hediye olayı. Vallahi çok güzelmiş. Ay Gamzeciğim çok geçmiş olsun. Evet. Horsey. Tamamdır, isteyeyim bir tane. Bir tane şey baksana. Horsey sos alsana bir tane.
Ücret yok.
Parasını mı veriyorlar? Horsey. Para isterler ya. Azerbaycan'a selamlar.
Kalmamış.
Kalmamış mı?
Varmış. Bir de ücretliymiş.
Vereyim işte para.
Hayır hayır, yani normalde varmış. Ücretliymiş ama şu an kalmamış.
Ha.
Ama öyle bir sos varmış.
Gelecek şimdi yayın arkadaşlar. Rusya'ya selamlar.
Ama işte yeni
Ben bilmiyorum.
Yatmıyorlar ki zaten. Yanında yatıyorlar.
İşte hem bir
Mantıklı almış. Ben de oturuyorum. Yatmıyorlar
ki eşit olarak da anne yatağında da şöyle mi
Ne sınavlarımızı yüz yüze yaptılar. Çoğu okul neredeyse onun aşırı moralimiz bozuk. Adaletsiz resmen, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şöyle değişik bir şey almış.
Aşkım ne diyeceğimi hiç bilmiyorum ki. Dilerim her şey gönlünüzce olur. İnşallah. Annem seni severek izliyor. Annene selamlar söyle kuzum. Sahil kasabasına selamlar. İyiyim, şükürler olsun. Biraz daha iyiyim. Ama
Böyle almış. Kendi yatağının yanında.
kansızlık oldu galiba.
Bir böyle bir tane almışlar.
Ne doğru ki sınav. Doğru, haklısın. Rıza'cığım hoş geldin. Selamlar.
Ben evlendim. Vardır annem.
En azından sınava girenler biraz rahat olsa keşke. Çocuklar rahat olsa biraz. Bahar'cığım hoş geldin. Her gün atıyorum vlog. Bugün canlı açtım. Yarın tekrar hem canlı açarım hem de video atarım.
En fazla bir yıl falan.
Kız ben dondum mu? Niye donuyorum ben ya? Gelmişti daha demin. Kapattım.
Yani çünkü bir yıl
Ay çok donuyor burası ya. Sinirim bozuldu.
Niye uçak modunu almıyorsun?
Uçak modunda canlı açamam ki.
Anne benim
Sesim gelmiyor mu? Sesim geliyor herhalde.
gerizekalı annem
Evet ya ama söz senin için sos, sesim geliyor mu?
ben kendim
Bilmiyorum, bakacağım.
Reklam mı verdiler?
o kadar da güzel ki benim.
He?
Bilmiyorum, bakacağım. Şu an reklam.
Reklam işte, reklam. Tam işte reklam mı verdiler? Ondan mı dondurdu acaba?
Yazılar gidiyor. Ses var.
Ha, reklam atla bakayım.
Şu an atlayamam reklamı. Reklamın kendi atlaması lazım. Dakika vermiyor.
Bence reklam verdiği için öyle oldu. Reklam niye veriyor canlı yayında onu anlamadım.
Ama şimdi ne beşikler.
Sesim geliyor.
Ses geliyor. Görüntün yok.
Aa, şaka gibi.
Yazılar gidiyor. Sesin var, görüntün yok.
Aa, arkadaşlar artık eve gidince açayım o zaman.
Bak.
Tam eve geçince açayım. Eve gidince açayım canlar. Sizleri seviyorum. Ben anlamadım. Görüntü gitti. Burada da çekmiyor galiba. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Biliyor musun Vlog Sinem, daha demin tatlı yedim. Tatlı canlısı açacaktım. Yine açılmadı telefon.
Ekran siyah. Dolma yok aslında.
Evet evet. Tamam arkadaşlar, eve geçeyim. Evde ben açacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Her şey için çok teşekkür ederim. Hediyeler için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.